Merhaba Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan hadi haberlere geçelim. Londra'nın kuzeyinde yankılanan bir haber futbol dünyasında büyük bir sarsıntı yarattı. Tottenham Hotspur'un yıldız oyuncusu artık kulübün formasını giymeyecek. Bu gelişme sadece Tottenham taraftarlarını değil, Avrupa'nın dört bir yanındaki futbol severleri de şaşkına çevirdi. Son birkaç haftadır kulüp içinde yaşanan gerilimler ve saha içindeki belirsizlikler bu ayrılığın sinyallerini veriyordu. Ancak kimse bu kadar ani bir karar beklemiyordu. Yönetimden gelen resmi açıklama tüm söylentileri doğruladı ve oyuncunun artık Tottenham için oynamayacağını kesinleştirdi. İngiltere Premier Lig'in dev ekiplerinden biri olan Tottenham bu sezon zorlu bir süreçten geçiyordu. Teknik direktör değişiklikleri, sakatlık problemleri ve istikrarsız performanslar takımın dengesini sarsmıştı. Ancak en büyük şok kilit oyuncularından birinin ayrılmasıyla yaşandı. Peki bu kararın arkasında ne var? Kulüp içinden sızan bilgilere göre oyuncu ve teknik ekip arasında uzun süredir devam eden bir anlaşmazlık vardı. Ayrıca oyuncunun sözleşme şartlarından memnun olmadığı ve yeni bir başlangıç yapmak istediği iddia ediliyordu. Futbolcunun menajeri ise yaptığı açıklamada kararın tamamen profesyonel olduğunu ve yeni fırsatlara odaklanacaklarını belirtti. Ancak bu ayrılığın perde arkasında farklı dinamikler olduğu da konuşuluyor. İngiliz basınına göre oyuncunun bazı takım arkadaşlarıyla da anlaşmazlık yaşadığı ve soyunma odasında gerginlik yarattığı söyleniyor. Tottenham taraftarları ise sosyal medyada ikiye bölünmüş durumda. Bir grup oyuncunun ayrılığını büyük bir kayıp olarak görürken diğerleri onun son dönemdeki performansını eleştirerek bu kararın takımın yararına olacağını savunuyor. Kulüp yönetimi ise şimdiden yeni bir alternatif arayışına girmiş durumda. Avrupa'nın büyük kulüpleri de bu gelişmeyi yakından takip ediyor. Oyuncunun adı son günlerde özellikle İspanyol ve İtalyan ekipleriyle anılıyor. Transfer döneminin yaklaşmasıyla birlikte onun geleceği hakkında daha somut gelişmeler yaşanması bekleniyor. Teknik direktör basın toplantısında sorulara kaçamak yanıtlar verdi. E, bu takım için en iyi kararları almaya çalışıyoruz ve geleceğe odaklanmalıyız diyen teknik adam oyuncunun neden ayrıldığı ile ilgili detay vermekten kaçındı. Futbolcunun kendisi ise henüz resmi bir açıklama yapmadı. Ancak yakın çevresinden gelen bilgilere göre kısa süre içinde geleceğiyle ilgili bir duyuru yapması bekleniyor. Bu ayrılık Tottenham'ın sezon planlarını da önemli ölçüde değiştirecek. Kulüp yerine kimi transfer edeceğini ve taktik anlayışını nasıl güncelleyeceğini belirlemek zorunda. Taraftarlar bu ayrılığın takım üzerindeki etkilerini şimdiden merakla tartışıyor. Futbol dünyasında benzer ayrılıklar daha önce de yaşandı. Ancak her büyük futbolcunun arkasında bir hikaye olduğu gibi bu ayrılığın da perde arkasında bilinmeyen detaylar olabilir. Belki de ilerleyen günlerde yeni bilgiler gün yüzüne çıkacak. Spor yorumcuları bu gelişmenin Tottenham'ın geleceğini nasıl etkileyeceğini tartışıyor. Bazıları bu ayrılığın takımın lehine olacağını düşünürken diğerleri bunun büyük bir hata olduğunu savunuyor. Kesin olan tek şey kulübün artık yeni bir döneme girdiği. Tüm gözler şimdi futbolcunun bir sonraki adımında. Hangi takıma transfer olacak? Premier Lig'de mi kalacak yoksa Avrupa'nın başka bir devine mi katılacak? Taraftarlar bu soruların cevaplarını sabırsızlıkla bekliyor. Futbol sadece sahada oynanan bir oyun değil, aynı zamanda büyük bir hikayeler zinciri. Tottenham ve yıldız oyuncusunun yollarının ayrılması bu zincirin en son halkası. Şimdi sıra yeni sayfanın nasıl yazılacağını görmekte. Futbol severler önümüzdeki günlerde yaşanacak gelişmeleri merakla bekliyor. Her ayrılık yeni bir başlangıçtır ve bu hikayenin devamı sadece zamanla şekillenecek. Merhaba Aslanlar hayranı. Devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Londra'da soğuk bir kış günü Tottenham taraftarlarını şaşırtan bir haberle sarsıldı. Kulübün önemli oyuncularından biri artık beyaz mavi formayı giymeyecek. Bu ayrılık sadece kulüp içinde değil, Premier Lig genelinde de büyük yankı uyandırdı. Şimdi herkes bu kararın perde arkasında neler olduğunu merak ediyor. Son haftalarda oyuncunun takımdan ayrılabileceğine dair bazı söylentiler vardı. Ancak kulüp yönetimi bu iddiaları ne doğruluyor ne de yalanlıyordu. Taraftarlar onun sahada isteksiz bir görüntü çizdiğini fark etmişti. Bu durum geleceğiyle ilgili şüpheleri daha da artırdı. Oyuncunun menajeri yaptığı açıklamada kulüple yapılan görüşmelerin başarısızlıkla sonuçlandığını ve yeni bir meydan okumaya hazırlandıklarını belirtti. Ancak Tottenham cephesinden yapılan açıklamalar olayın sadece sözleşme şartlarıyla ilgili olmadığına işaret ediyor. Bazı kaynaklara göre teknik direktör ile futbolcu arasında yaşanan görüş ayrılıkları bu ayrılığın ana nedeni olabilir. Sezon boyunca oyuncunun farklı pozisyonlarda oynatılmasından memnun olmadığı, antrenmanlarda da isteksiz bir tavır sergilediği iddia ediliyor. Takım arkadaşları arasında da bu ayrılıkla ilgili farklı yorumlar var. Bazıları onun profesyonelliğini överken bazıları ise son dönemdeki düşüşüne dikkat çekiyor. Kulüp içinden gelen bilgiler oyuncunun soyunma odasındaki etkisini de kaybettiğini gösteriyor. Avrupa futbolunda transfer sezonu yaklaşırken oyuncunun adı birçok büyük kulüple anılmaya başladı. Özellikle La Liga ve Serie A ekiplerinin onunla ilgilendiği iddia ediliyor. Ancak hangi takıma gideceği konusunda henüz net bir bilgi yok. Bu ayrılık Tottenham'ın sezon planlarını büyük ölçüde değiştirebilir. Teknik ekip onun boşluğunu dolduracak bir oyuncu arayışına başladı bile. Genç yeteneklere mi şans verilecek yoksa tecrübeli bir isim mi transfer edilecek? Bu soruların cevapları önümüzdeki günlerde netleşecek. Taraftarlar ise Karışık duygular içinde. Kimileri onun ayrılmasına üzülürken kimileri takımın önünü açacağını düşünüyor. Özellikle sosyal medyada yapılan yorumlar ayrılıkla ilgili farklı görüşlerin olduğunu gösteriyor. Futbol dünyasında büyük isimlerin ayrılıkları her zaman büyük yankı uyandırır. Ancak bu süreç bazen kulüp için yeni bir dönemin başlangıcı olabilir. Tottenham için de bu ayrılık yeni bir yapılanmanın kapısını aralayabilir. Önümüzdeki günlerde oyuncunun geleceğiyle ilgili daha fazla gelişme yaşanması bekleniyor. Hangi takıma gideceği, Tottenham'ın yerine kimi getireceği ve kulübün bu durumu nasıl yöneteceği futbol dünyasının en çok konuşulan konularından biri olmaya devam edecek. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.